Selamlar çok sevgili YouTube. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyet misiniz? Demo'Noize, Demoların Sesi serimizin bir diğer videosu olan Hot Spring Onsen'e hoş geldiniz. Gecenin bir buçuğunda mümkün olduğunca bağırmadan sessizce size bu oyunu göstermeye çalışacağım. Kendim Steam Next Fest'teki oyunlara bakarken böyle çok ismi de görselleri de hoşuma gittiği için merak ederek indirdiğim, bakmak istediğim bir oyun. Türkçe dil desteği sanırım yok. Full versiyonda var mı bilmiyorum. Şu metinde bize diyor ki bu, bu oyun şu anki demo hali size çok detaylı inceleme sunmayacaktır. Hani tam versiyonda bazı şeyler değişiklik gösterebilir. Basit şeylere bakacaksınız diye uyarıyor. Hmm, geçirdiğiniz her süreç size bir tane bu yaprak pointinden kazandırıyormuş. Yeni şeyler açmanızı ve bir şeyler satın almanızı almanızı sağlıyormuş. Ekstrasını kazanmak, kazanmak için de aktivitelerden, e, işte ekin toplamaktan falan, onlar bundan bunlar da bunlar yapabilirsiniz diyor. Başkalarıyla beraber oynanabiliyormuş çevrim içi sunucularda. Continue diyorum. Bunu diyor arka planınız olarak kullanabilirsiniz. O hale getirebilirsiniz. Kendi bahçenizi özelleştirebilirsiniz. Rehberden de bilgi alabilirsiniz falan. Öyle bir şey yapmış, bilgi yazmışlar. Şimdi ben şu müzik çok güzel olsa da biraz fazla bağırdığı için biraz kısacağım. Ama ne yapıyoruz şu an burada? Sadece böyle arka plan olarak bırakmıyoruzdur diye düşünmek istiyorum. Online diyor. Activity diyor. Hmm. Cooking. Coming soon. Hmm. Peki ben burada ne yapabiliyorum mesela? Bu ne? Ha, bug bildiriyoruz burada. Pardon. Bu ne? To do list. Hmm. Tamam, vazgeçtim. Pomodoro. Zamanlayıcı. Ha. Exit. Karakter diyelim. Bu bir demo olduğu için şey olmayabilir diyor. Kayıt olmayabilir diyor. Şöyle bir renk yapacağım. Hairstyle. No preview mu? Birçok şeyi göstermiyor. Gözlük istemiyorum. Ben şöyle ne yapabileceğimize bakmak istiyorum sadece. Finish dedim. Aa, burayı dekore edebiliyorum.
Altı yaprağımız var şu an. Altı yaprağı bir şey alamıyoruz. Zaman geçirdikçe birikecek. Hmm. Ben bunun böyle bir oyun olduğunu düşünmüştüm ama sanırım bu daha çok böyle şey. Bir iş yaparken, çalışırken arka planda, planda açık kalsın uygulaması. Hani şey var, Plant diye bir uygulama vardı. Ders çalışırken arka planda bırakıyorsunuz, orada ekin ekip suluyorsunuz. İşte yarıda keserseniz ekiniz ölüyor mu, susuz mu kalıyor, öyle bir muhabbet olan bir şey var. Bu onun böyle, e, bir başka versiyonu gibi bir şey anladığım kadarıyla. Tatlıymış ama beğendim yani. Ben kazara buna tıklayıp duruyorum bu arada. Aa, birbirimize şeyler gönderebiliyoruz. Mektuplar gönderebiliyoruz. Güzel. Birilerinin mektupları var buralarda. Karakterim nereye gitti? Ha, burada. Hmm. Buradan wallpaper olarak ayarlayabiliyorum. Bu ne? Havayı ayarlayabiliyorum. Yağmurlu. Hmm. Karlı. Fotoğraf modu var. Sahne. Ha, tamam, bunlar şeyle ilgili. Pomodoro şey ayarlayabiliyorum. Tamam ya. Ben oyun olduğunu düşünmüştüm ama anlaşılan, e, oyun değil. Arka planda açık kalsın. İşte ders çalışırken, bir işle uğraşırken tatlı tatlı bakabileyim uygulaması, az önce anlattığım Plant uygulaması gibi. Normal düz bir Pomodoro uygulamasındansa bilgisayarı bu şekilde, e, kullanmanızı bir nebze önleyecek Pomodorolar, e, açabilmenizi sağlayacak türde bir şeymiş kendisi. Ben açıkçası beğendim. Yani çok da söyleyecek bir şey yokmuş üstüne. Biraz customize edebiliyoruz ama ne yazık ki çok şey değil şu an. Aktif değil. Mektup gönderme özelliklerimiz var şu an online'da falan filan. Ama mekan değiştirebiliyoruz. Değiştirebiliyor muyuz? Değiştirdik. Müzikler var, değişik müzikler. Kendimiz müzik ekleyebiliyoruz. Güzel. Burada bir liste var. Hmm. Anladım. Güzelmiş. Evet. Oyun olduğunu düşünmüştüm ama değilmiş. Olsun. Bunu böylece göstermiş olayım size. Mesela on tane de yaprağımız geldi. Bir baksa mıydık ne yapabiliyoruz diye dekorasyon olarak. Açar mısınız acaba? Teşekkürler. Mesela bunu eklemek istediğimde nasıl ekleyebiliyorum? Aa, böyle. Ama bunu böyle koyabiliyorum dümdüz. Ay hayır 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 hayır. Nasıl gideceğim oraya? Ha, W A S D çalışıyor. Uzaklaşabiliyorum. Aa, güzel. Buraları hep customize edebiliyorum o zaman kendim. Hmm. Biraz uzaklaşabilsem keşke şunların üstüne falan.
Nasıl döndüreceğim peki? Aa, kamera dönüyor. Güzel. Böyle koydum, böyle kaldı bu. Neyse şöyle dursun bakalım. İçerisinde bitkiler var. Hayvan edinebiliyoruz ama şu an yok. Balık ekleyebiliyoruz. Güzelmiş. Ben beğendim. Böyle şey. <laughs> Alıcısına bir uygulama açıkçası. Bilmiyorum ilginizi çeker mi ama böyle bir göstermiş olmuş olayım böylece. Daha fazla oyun, uygulama <laughs> inceleme videosu için beni takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Uygulamanın linkine açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.